Selamünaleyküm değerli halkımız, değerli vatandaşlarımız. İlkseç Vakfı olarak Nokta Gençlik Merkezimiz, Diriliş Kolejimiz ve vakfımızın gönüldaşları ve diğer gönüllü arkadaşlarla beraber Kahramanmaraş merkezdeyiz. Merkezden hem Antep'e hem Kahramanmaraş'ın diğer ilçelerine, kırsal bölgelere gelen e, tırlarımızı tasnifleyip sevkiyat yapıyoruz. E, üç tıra yakın malzeme dağıttık bu zamana kadar. Bununla beraber günlük üç dört bin kişilik e, sıcak yemek çıkartıyoruz. Bölgeye dağıtım yapıyoruz. İhtiyaç sahibi yerlere dağıtım yapıyoruz. Ve yine ihtiyacı olanlar e, belirlediğimiz merkezde yemeklerini yiyebiliyorlar. Ayrıca Malatya'da yüze yakın kumanya dağıtımı gerçekleştirdik. Burada lojistik merkezimizde e, yemek çıkartıyoruz. Yemekler, sıcak yemek çıkıyor aynı şekilde. E, dağıtımlarını yapıyoruz ihtiyaç sahiplerine. Yine burada ihtiyaç sahiplerine malzeme dağıtımı da yapıyoruz. Buraya gelip istedikleri kıyafeti, eşyayı, bakliyatı alıp e, giderlerini karşılıyorlar. Desteklerinizi bekliyoruz.